Selam arkadaşlar. Hıdırellez ritüeli vermek istiyorum bugün sizlere. 5 Mayıs Cumartesi akşamı başlayacak ve ikindi ezanına kadar sürecek bir süreç. Göğün kapılarının açıldığı, tüm dileklerimizin, dualarımızın kabul olacağı, Hızır ve İlyas'ın gökyüzünde buluşacakları bir gece. Ölümsüzlük suyunu ararken ab-ı hayatı, yiyecekleri balığın dereye düşmesi, suyun gelmesi dereye, balığın canlanmasıyla ölümsüzlük suyunu bulduklarını anlarlar ve melek gelir der ki kıyamete kadar Hızır karadaki, İlyas da denizden mesul bütün insanların yüreğindeki dileklerini gerçekleştirecek. İşte böyle bir güzel bir gün geliyor. Zaten bugün de Güneş Merkür kavuşumu var. Çok harika bir enerji yazarak ya da düşüncelerinizi, sıra dışı düşüncelerinizi Uranüs de orada olduğu için yaratımlar yapabilirsiniz. Dua, yine zikir ve meditasyon için çok güzel bir gün. Baharın habercisidir. Mayıs geldiğinde bu sene de evlerimizde kutlayacağız. Sabah erken kalkın, evinizi bir silin, süpürün, temizliğinizi yapın. Mesela o gün buğday ve et yemekleri ağırlıklı. Sütten mesela börek veya sütlaç yapabilirsiniz. Pekmez yiyebilirsiniz, tatlılık olsun. Poğaça yapın. Poğaçanın içine para koyabilirsiniz. Ondan sonra keşkek yapabilirsiniz. Bolluk bereket yiyecekleri bunlar. Buğday türevi şeyler. Çünkü toplu yapılacak bir ritüel olacağı için bunların da enerjilerinin çok yüksek olduğu bir gece olacak. Son işte bir gün kala kırmızı kıyafet giyin. Mesela ben giydim şu an. Ondan sonra kök çakranın rengidir. Topraklanmayı temsil eder ve aynı zamanda yaratımları destekler. Ondan sonra 40 çeşit ot toplayıp onları kaynatıp süzüp banyodan çıkmadan son onu üzerinize dökebilirsiniz. Çok rahatlatır. Bereket olması için yine akşam yemeğinden önce yemeğinize başladınız, ilk lokmanızı aldınız, yutmadan çıkarıp bir kağıda sarıp onu toprağa gömüp, yani herhangi bir saksının içine toprağa gömüp yine duanızı, bolluğunuzu, mutluluğunuzu isteyen bir şekilde öyle bir şey yapabilirsiniz. Yine 5 Mayıs gecesi cüzdanınızı, para cüzdanınızı ve kavanozları açık bırakın. Çünkü Hızır'ın o gece gelip Orada size bolluk, bereket bırakacağına inanılır. Rüyalarınıza o gece dikkat edin ve evinizin kapısına ısırgan otu asın. Negatif enerjilerden korur arkadaşlar. Ateş bu yıl yakamayacağımız için yine bir toprak tasın içerisinde bir ateş yakın. Bunu evinizde gezdirin, yine duanızı edin, niyetlerinizi dileyin. Ve hani en çok bilinen ritüeli de gül dibi ya da gül ağacına hazırladığınız, yazdığınız, çizdiğiniz, özellikle her iki şekilde hem yazın hem çizin. Kırmızı iple bunu bağlayabilirsiniz gül ağacına. Dilekleriniz orada sabaha kadar ay ışığı gören bir yer olsun. Ondan sonra sabah çok erken ezanla birlikte denize gidip atabilirsiniz ve geriye dönmeden yürüyün lütfen. Bu arada Hıdrellez duası var. O Hıdrellez duasını da okuyarak dileklerinizi dileyip hazırlayabilirsiniz. Eskiden sabah ezanında kalkıp insanlar dut ağacında salıncakta sallanırlarmış. Dertlerinin bu şekilde gideceğine, mutluluğun geleceğine inanırlarmış. Sonra da gider gece yazdıkları dileklerini denize atarlarmış. Hepimize şifa olsun. Bitkiler büyüsün, hayvanlar üresin. Biz sağlıklı ve şifalı olalım. Her şey güzel olsun dostlar. Çok teşekkür ederim.